Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velillahi mulku semavati vel ard. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Göklerin ve yeryüzünün mülkiyeti ve hakimiyeti Allah'ındır, Allah içindir, Allah'a aittir. Allah her şeyin üzerinde gücü yetendir. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. Gerçekten göklerin ve yeryüzünün yaratılmasında ve gecenin ve gündüzün birbirini takip etmesinde, gecenin ve gündüzün birbirinden farklı olmasında akıl sahipleri için Allah'ın varlığının ve birliğinin delilleri vardır. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Onlar ayaktayken, oturuyorken ve yanları üzerinde iken Allah'ı anan ve göklerin ve yeryüzünün yaratılmasını düşünenlerdir. Onlar şöyle derler: Ey Rabbimiz, sen bunu boş yere yaratmadın. Biz seni noksan sıfatlardan tenzih eder, kemal sıfatlarla muttasıf kabul ederiz. Sen bizi cehennem azabından koru. Sadakallahul azim.